Özgür ve eşit bir toplum ancak mücadeleyle mümkündür. Licê'de yaşanan bu vahim olay da bize bu mücadelenin ne kadar hayati ve acil olduğu bir kez daha göstermiştir. Olayın tüm boyutları ile açığa çıkması için mücadele etmekten vazgeçmeyeceğimizi yeniden belirtiyoruz. Taleplerimiz şunlardır. Kadın cinayetleri ve çocuk istismarı davalarında cezasızlık kaldırılsın. Suçlulara verilen cezasız ceza indirimleri son bulmalı. Caydırıcı cezalar uygulanmalıdır. Kadına ve çocuğa yönelik şiddeti önleyici politikalar geliştirilsin. Eğitim sisteminde cinayet eşitliği ve insan hakları bilinci güçlendirilmeli. Toplumsal cinsiyet eşitliğine yönelik farkındalık yaratılmalıdır. Koruma mekanizmaları güçlendirilsin. Şiddet mağdurları için etkin koruma sağlanmalı. Sığınma evleri ve destek merkezlerinin sayısı arttırılmalıdır. Eril zihniyetle mücadele edilsin. Medya, eğitim, hukuk sistemlerinde kadınları ve çocukları suçlayan şiddet normalleştiren söylemler terk edilmelidir. Adalet sisteminde reform yapılsın. Kadın ve çocuk hakları merkezi olan mağdurları koruyan bir yargı sistemi inşa edilmelidir. İstanbul Sözleşmesi geri getirilsin. Kadın ve çocukları koruyan yasalar etkin bir şekilde uygulanmalıdır. Bizler kadınların ve çocukların güven içinde yaşayabileceği bir ülke için mücadele etmeye devam edeceğiz. Bu bir insanlık mücadelesidir. Sessiz kalmayacağız, susmayacağız, pes etmeyeceğiz. Jin Jiyan Azadi felsefesiyle yaşamlarımızı örgütleyeceğiz, demokratik toplumu inşa edeceğiz. Jin Jiyan Azadi!
Azadî, jin, jiyan, azadî.